Bende Windows G yok.
Yani direkt Windows yapıyorum.
Aynen.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün size. <laughs> Oğlum video çekmiyor muyuz?
Çekiyoruz.
Aa, oğlum ışınlanıyorum lan.
Arada oluyor. Arada oluyor. Ha.
Ezik ya. Noob. Noob. La oğlum. Funky'yi kapatmak kötü olmuş.
Spam kill'i kapatacağım. Sen sürekli spam kill atıp duruyordun bana.
<laughs>
Beni sizi ittiriyor.
Ben aradan çıkıyorum. Ben aradan çıkıyorum. <laughs> Beni bırak, beni bırak.
Bakacağım aga.
Ben bundan sonra kendi götümü kurtarmaya bakacağım orada.
Oğlum beni kim ittiriyor?
No.
Değmiyoruz, nasıl ittiriyor?
Şey ittiriyor.
Oğlum oyunu kim yapmış lan?
La.
Çok çok kötü oyun.
Aga ya.
Bence de ya.
İnternet kötü olunca güç bende oluyor.
Evet, bu arada bir şey diyeyim mi? <laughs> Beni kimin çektiğini göremiyordum ben. Hadi hadi. Oy!
Lan değmedim, uçtum.
Gel lan.
Değdin değdin. Görüyorum ben. Görüyorum. Oğlum.
Lan ne oluyor?
<laughs> Hepsi şeyi kötü internet yüzünden oluyor bu arada o.
Ne oluyor?
Oğlum, oğlum senin internet.
Hayır. Spam kill yapıyor şerefsiz.
Oğlum nasıl yapayım?
Bu internet.
Ya ben kendi götümü bile kurtaramıyorum. Allah belanı versin.
Oğlum.
Double kill. Ay.
Ay! <laughs>
Oğlum.
Lan.
O sıçsaydın.
<laughs>
Gerçekten sıçsaydın ya.
Lan.
Yalnız beyler bana bulaşmayın. Çok tehlikeli adamım.
Lan.
Bulaşmayın bana bence. Aga benden uzaklaşın bak, ben çok kötüyüm.
Kaç
Benim
Cidden bu arada.
kaç.
gözler kötü.
Kaç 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 kaç.
Gözler kötü benim.
Kaç.
Ay köşeye sıkıştım.
Ya.
Gözler kötü benim gözler.
Sumo mu bu ya? Sumo
Evet, sumo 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 sumo. Aa, öleceğim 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 öleceğim.
Benim gözler kötü.
Aa, hadi işte bu, helal.
Ay!
Oy ya da aşağı.
Aga team var.
Patlıcan işini yapıyor.
Team var.
Patlıcan işini yapıyor.
Report, report nasıl report atıyor?
Şey oyunun yapımcılarına bağlanacaksın. <laughs>
<laughs>
Oyunun yapımcısı kimse onunla iletişime geçmen gerekiyor. Ben tanımıyorum kendisini.
Ay patlıcan öldü.
Lan oğlum, oğlum yukarı kaç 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 can kaç can kaç
Patlıcan geri. Patlıcan sahne sahne
Kaçma
can kaç.
geri geliyor.
kaçma.
Oğlum, oğlum beni bunda bırakma. <laughs> Bak bu benim az önce map'in öbür yerine ışınlandım, ben son anda kurtuldum.
<laughs>
Baksana şuna baksana.
Oh be bakın.
Oğlum harbi bu sefer cidden oyun gitti. Bu ne?
Ne oluyor?
Sen bozuyorsun oyunu ya. Çık, kurtul kurtul kurtul.
Oyun. Ne oluyor?
<laughs> Dur.
Hayır.
Kurtul bak adamdan kurtul. Değdiğin gibi al işte bak, değdiğin gibi çarpılıyorsun.
Ay ya ben de bulaşmayın işte. Ben tehlikeliyim.
Can öldü. Siktir Doğuş kaç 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 kaç.
Ay bulaşma bak. Ben